Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 196 FUT draft yapacağız inşallah. Bugün 196 FUT draft yapacağız. Bakalım neler olacak, neler yaşanacak ve benim diziliş yine gelmedi ya. Oo. Yapacak bir şey yok, bunu alacağız. Haydi hocam. Kapten. Çok kötü başlangıç. Forvetlere çok güzel. Birinizi alacağım çünkü ikonlar her zaman işe yarar. Kaç defa diyorum bunu. Geliyor bu. Kötü. Şöyle güzel bir orta saha. Pele. Harika. Tamam. Haydi hocam, bozma bozma bozma. Seedorf harika oldu.
Hepinize merhaba, ben
Stoperimiz. O Maldini Maldini Maldini.
Hepinize merhabalar, ben Can.
Gomez.
Bugün
Maldini, Nesta, Cannavaro, Puyol. Hadi. Ferdi. Ferdi geliyor. Nesta hadi Maldini. Cannavaro, Mannavaro hadi. I am the king. Sağ orta sahaya kim gelebilir? Messi falan gelebilir. Ben almadım, ben almadım.
hepinize merhaba dostlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber
Ve baş. Hocam olmaz ki böyle.
İlknur gel yukarıda mı?
Arkadaşlar birazdan her şeyi açıklayacağım. Az sonra bundan sonra bir video gelecek. Az sonra onu yayınlayacağım. Şımaşıl. Hocam hadi be, harika gidiyoruz. Lütfen bozma ya. İkon ver, ikon. Best ver, ne bileyim. MO ver, stoper ver. Haydi hocam. Çok güzel verdin. Tamam. İnşallah MO'da oynarsın diyeceğim de. MO'da.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün
Wesley Sneijder. Harika oldu. Sol orta sahada da oynuyormuş Wesley Sneijder.
Güzel bir yemek.
Hocam lütfen ya. Hadi yüksel biraz ya. Hadi ya. Wesley Sneijder'ı hemen aldık arkadaşlar. O çekiyoruz. Trossard direkt. Johan Cruyff. İnşallah Santrafor'da oynasın.
Çöpü Osmanlı mutfağının
Oynuyor. Hocam yükselmen lazım.
Vedat Şef geldi bize konuk olarak. Gerçekten bizim için çok
Haydi hoca, haydi hoca, haydi hoca.
yemeğini ve
Yaya Toure. Çok güzel geldin.
gerçekten büyük bir şans. Bunun farkındalığıyla bugün
MO'da oynaması güzel oluyor. Ama yükselmiyor. 93'te kaldık ya.
ve kendisine
Hocam bir sağ orta sağ ver. Güzel bir sağ orta sağ. Oo.
ismini yazdırdım.
Luka Modric. Kim geliyor? Geç. Çöp. Arkası yeşil nasıl çöp. Çöp.
Bugün gerçekten konuğumuz çok özel birisi.
<laughs>
Bu yemeği
Ve çöp.
hoş geldin. Bu tarz yemekler sevdiğim yemekler. Şu anda iyi gidiyorum. Ayvalarımı fırına attım. Sosumu şektiriyorum.
Şimdi Cannavaro'yu almam. O yüzden Muhammed Salah alıyorum. İnşallah Muhammed Salah sağ orta sahada da oynuyor. Çok güzel oldu bu bizim için.
Şeflere de söylediğim gibi yemek yemek olarak bakıyorum.
Hop. Oo!
Etap etap bakıyorum. Bu etaptan yukarı çıkmak istiyorum. Ve
Ama bizim stoperimiz
ilk 9'un adını yazdırmak istiyorum. Elimden geleni yapacağım. Bütün arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
almak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Hemen arkadaşlar 99 kaçık şöyle koyuyoruz. Yine hiçbir şey olmadan ana havada söyleyeceğim bak.
Burada görmek benim için çok büyük bir mutluluk. Yakından takip ettiğim
Mo Salah'ı hemen hop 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 94 olduk.
çok bilgili bir şef. Yani hangi aşamadayım?
Artık olmazsa FIFA 24 benim için bitmiştir. Kim ne derse desin.
Şimdi diğer ürünlerime geçeceğim hemen.
86. Abi olmuyor. Olmuyor nasıl ya? Başlayın bu oyuna. Yok. Olmuyor, ben bu oyunun anasına söveceğim artık.
Elime değil gibi bir şey.
Aa, olmuyor ya. Evet arkadaşlar.
Biraz duygusal.
FIFA benim için bitmiştir. FIFA 24 artık benim için bitmiştir.
Yani güzel
Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
bir yemek verdi bize Osman.